Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün Minecraft oynuyoruz ama ama şey yeşil rengine dokunmam yasak. Şu modu seçelim. İnşallah yeşilde doğmayız. Tamam, gülün üstünde doğduk. Güzel.
Ne yapıyorsun?
Emin, Minecraft video çekiyorum ama
Karakteri ben yaptım.
tam yaptım da yeşil renge dokunmam yasak.
Aa, ağaca dokunamazsın onun için.
Odununa dokunabilirim tabi.
Evet ama
Odunu yeşil, Allah.
bir şey olmaz desem bir şey olmaz, küçük kırıldı. Ya normal sen gibi niye yesin?
Neyse şunu da kapatalım.
Neyse şunla kapatalım.
Heh, yeni gibi oldu.
O taş diyor değil mi?
Taş değil galiba. Neyse.
Taş taş. Oo, si.
Evet arkadaşlar. Lan bu nasıl taş lan?
Yes.
Çitli.
Oo, si.
Mesela şuna dokunmam yasak.
Bir dokun da.
Hayır. Video biter yoksa.
E ama böyle çok saçma oldu. Şey,
Ha, buraya gitmemiz.
dokunmuyorsun. Video hiç bitmiyor. Ama ben tavuk, tavuk görürsem video biter demiştim. Ama tavuk hiç görmedik. Video da bitmedi. A, A, A de sen video biter dedim ama onu kaybettik.
Güllere.
A dersen video biter.
Allah yanlışlıkla kırdım, neyse.
Aa, yeşil renge dokundun.
Dokunursam bir şey olmaz. Değersem bir şey olur.
Yani her yerim mi değersin? Yeah, yeah. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Kırmızı mı?
Yok, şehirden ayrılıyoruz.
Hayır, üstünü tatları.
Ayrılmayalım. Evet arkadaşlar.
Tamam.
Kamyona binelim inşallah şey,
Okula kaç yılda
İnşallah kamyonun içinde bir şey yeşil değildir.
kazandı ben.
Hemen Gamot iki yapayım. Öyle kırmıyoruz bir yerleri.
Tamam. Şimdi girebiliriz. Ana bu ne la? Örümcek ağı arkadaşlar.
Ne ne?
Bak örümcek ağı.
Ne ne? Durum ip lan. İp lan o.
İşte ipi, işte örümcek ağını ip yapmışlar. Abi de yemek alayım dur. Akşam zombiler geleceği için. Şehirde zombi geliyor mu Emin?
Hı hı.
Tamam o zaman onlara gerek yok. Hemen yemeğimizi alıp Game, Game Mode ikiye geçelim.
Ya sen yemeğini.
Acıkı, acıkmazsak yemiyoruz. Şu siyah olursa yiyebiliyoruz.
Yedin mi?
Hayır. Arkadaşlar size tekrar bir şey işaretleyeceğim. Hayır hayır.
Sen yolda değil misin?
Evet arkadaşlar buna da girelim.
Buna da girdin, onda onu.
Dur gireyim buna. Burada çok saçma bir yer var. Neyse çıkalım.
Emin ne yiyorsun? Emin ne yiyorsun sen?
Acayip.
Salatalık mı?
Atlıyorum arkadaşlar. Hoppala. Ah. Can gitti.
Burası içeriymiş. Evet arkadaşlar. Ve bay bay.